Acapella atacağım şimdi. Onlar kaplar kör kesimi sağlar bilginin ölmesini. Sağlayacağım görmesini hatta kölesinin gölgesinin. Hipnoz safın herbesini tarih görmez böylesini. Petrol litresinin sonu diktatörün metresi mi? Dert haftanın Hitler'i lan sebebi de can itleri. Yüceltenler Hitler'i yükseltti bir rap pitlere. Ne Tupac ne de hiçbiri hiç dindiremedi tehditleri. Tek başıma Dalton'um, hadi getirin bana red kitleri. Satan asılı ihanet tek kalkanınsa ibadet. Hadi Hiroşima'yı da inkar et, bunlar yarın nedir isabet. Git geleceğini hesap et, dik durmak bende cesaret. Bil yirmi bir Aralık Pompei'nin benzerinden ibaret. Türünü satana derim kefilim Drakono terim. Ben anlatsam anlamazsın salak, git araştır Akhenaten'i. Tabii ki tatavı derim katan varsa baba ve seni. El-Kaide'yi Kur'an'ı deve adım eş anlam katana gelir. elli sene okuturlar ve bilincinden korkuturlar. Anlatsam kızarsın da o zaman gelir son satırlar. En azından bir kanatım var ve zafer çıkar sanatımdan. Bombaları patlatırlar, bütün nesli kanatırlar. Saygı neden kumarlarda, kız on beşinde ve barlarda. Kanındaki vebalarla seni yok ettiler defalarca. Bilincine sızarlarda anlaşılmaz emarlarda. Her zaman okuyan değil araştıran bilir kenarlarda. Aklımdakinden de fazlası Mısır'ın Obama'yı yazması, onların kuyunu kazması, idollerini tasması. Hepiniz T V hastası ve yakından seni de asması, hele ki aklındaki tek şeyken Amerika'nın pastası. Aşılandı tonla veri araçları ise Tom ve Jerry. Açıkla bana Abdülmuttalib'in sebepsiz ölmesini. Amerika'nın gülmesini, adalet Filistin'in ölmesi mi, ben isyanın sürmesini gelecekte sağlayan nesili. Peace.